Mesleğimin ilk yılında Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nin zeka testleri bölümünde göreve başladım. Bilsemlerin kurulmasında, bazı testlerin geliştirilmesinde görev aldım. yirmi beş yıl boyunca her seviyeden, en ağırından en üstüne çocuk ve gençlerle uygulama yapmış bir psikolog olarak net bir gözlemimi paylaşıyorum. Unutmayın ki her çocuğun iyi olduğu en az bir yetenek ya da bir zeka alanı mutlaka var. Bu konuda eğitim sistemine ve okullara asla güvenmeyin çünkü ne yapacaklarını onlar da bilmiyor. Eğitim sistemi sadece dil ve matematik başarısına odaklanmış durumda. İş yine annelere babalara düşüyor. Lütfen anne baba olarak neleri iyi yaptığını gözleyin, takip edin ve iyi olduğu alanları doğru yöntem ve doğru uzmanlarla tespit etmeye çalışın. Ve bu yeteneğine yatırım yapın. Çocuğunuz için yaptığınız en doğru, en karlı, en büyük yatırım olacaktır. Unutmayın ki her çocuğun mutlaka ama mutlaka iyi olduğu bir yetenek ya da bir zeka alanı vardır.